Abi işte mama ambalajlarının arkasında işte 5 kiloluk köpeğe 50 gram, 10 kiloluk köpeğe 100 gram günlük. Orada yanılıyorsunuz. Mesela veterinerler de yanılıyorlar bu konuda. Mesela köpeğiniz 12 kiloysa siz 120 gram mama veriyorsunuz değil mi? Bu yanlış. Lor peynir arkadaşlar, tatlı lor peyniri çok önemlidir. Mesela işte kimi veterinerler size hani yoğurt verin diyebilir. Marketten aldığınız bir yoğurdun hiçbir önemi yok. Doğal malzemelerle köpeklerimizi takviyesini yapabiliyorsak doğru olan budur. Yani glikozamin nerelerde var? Keçi koyun ayağında çok yoğun glikozamin var. Şimdi tarım ve hayvancılık imarının olduğu bir yerde devletin bu bölgede tarım hayvancılık yapılacak, başka bir şey yapılmayacak dediği yerde kanuni boşluk bulup oralara villalara çevirmeye kalkan adamlar, bana sorarsınız benim dünyaya bakış açıma göre, yani bu ülkeye, bu millete, bu halka zarar veren insanlar. Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi günde 8 saat 10 saat amelelik yapıyoruz. <laughs> Çiftlik inşaatında çalışıyoruz. Tabii canımız çıkıyor. Akşam saatlerinde yorulmuş oluyoruz. Bu arada çok sık sorulan sorular var. Onlara da uzun uzun cevap vermek gereksinimi duyuyoruz. Şimdi birçok arkadaşın yavru alan ve yavru büyüten arkadaşların kafası karışıyor. Beni de çok arıyorlar. Abi işte mama ambalajlarının arkasında işte 5 kiloluk köpeğe 50 gram, 10 kiloluk köpeğe 100 gram günlük gibi yazıyor. Abi biz bunları veriyoruz ancak köpeklerimiz gelişmiyor, büyümüyor falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar kafanız şurada karışıyor. Bu mama ambalajlarının arkasında yazan yani normalde köpeğiniz kaç kiloysa sonuna bir sıfır koyup onu gram olarak hesap edin gibi bir matematiksel denklem vardır. Orada yanılıyorsunuz. Mesela veterinerler de yanılıyorlar bu konuda. Mesela köpeğiniz 12 kiloysa siz 120 gram mama veriyorsunuz değil mi? Bu yanlış. Orada yazan şudur. Bakın yavru köpeği aldınız. Köpek büyüdüğünde ırk standardı kaç kilogram? 60 kilogram mı? O yavruya günde 600 gram vereceksiniz. Yani mevcut ağırlığının onda birini vermeyeceksiniz. Büyüdüğünde olacağı kilogramın onda birini gramaj olarak köpeğe yedireceksiniz. Bunun dışında abi köpeğimi nasıl büyütebilirim diye soranlar var. Bakın lor peynir arkadaşlar, tatlı lor peyniri çok önemlidir. Mesela işte kimi veterinerler size hani yoğurt verin diyebilir. Marketten aldığınız bir yoğurdun hiçbir önemi yok.
Ya ev yapımı yoğurt vereceksiniz. Ev yapımı yoğurt veremiyorsanız peynir altı suyu olabilir. Onu da bulamıyorsanız ben size kesin ve kolay çözümü söyleyeyim. Lor peynir. Tatlı lor peynir arkadaşlar. Yavruların hem kemik gelişimini hem düzenli gelişimini, diş çıkartma döneminde takviye olarak çok ciddi faydalıdır lor peynir. Dediğim gibi işte hani mama verecekseniz de, mama verdiğinizde de mamanın altında arkasında yazan gramajları ayarlarken mesela atıyorum yani Cane Corso aldınız. Cane Corso büyüdüğünde kaç kilo olacak? Erkek yavru 50-60 kilo arasında, dişi yavru 40-50 kilo arasında. Bunun tepe noktasını hesap edin, 60 kilo. Cane Corso yavruya günde 600 gram mama vermeniz lazım. Yani bunun 400 gramı kuru mama olabilir. 200 gramı lor peynir olabilir. Lor peynir çok önemli arkadaşlar. Bir de ben de hani defaten size söyledim. Özellikle yavrular 3 ayı doldurduğunda keçi koyun ayağı haşlayarak oluşacak jel suyunu verebilirsiniz. Bunu pirinç lapası, kereviz, havuçla yapabilirsiniz. Ya da direkt önüne koyun keçi koyun ayağını, kemirsinler. Bu çok önemli. Hem kafasının gelişimi için önemli, hem glikozamin takviyesi için önemli. Şimdi bana soru soran arkadaşlar var. Abi ben şu ilacı kullanayım mı? Bu vitamini kullanayım mı? Şu iğneyi yaptırayım mı falan. Şimdi ben hep size şeyi anlatmaya çalıştım. Yani doğal olan doğru olandır. Doğal malzemelerle köpeklerimizi takviyesini yapabiliyorsak doğru olan budur. Yani glikozamin nerelerde var? Keçi koyun ayağında çok yoğun glikozamin var. Köpek balığı yüzgecinde çok yoğun glikozamin var. Bunları bulabiliyorsanız bunlara verin. Bunları bulamadığınız noktada glikozamin hapı verirsiniz. Şimdi kalsiyum, peynir altı suyunda çok ciddi kalsiyum var. Tatlı lor peynirinde çok ciddi kalsiyum var. Ve ev yapımı yoğurtta çok ciddi kalsiyum var. Bunları verebiliyorsanız ilaç kullanmaktan çok daha iyidir. Yani bunları bulamadığınız ortamlarda ilaç verebilirsiniz. Dediğim gibi yani mamalarda da köpeğinizin mevcut kilogramına göre hareket etmeyin. Büyüdüğünde kaç kilo olacaksa ona göre verin. Yani ben hep şunu söylemişimdir. Yani yavru köpeğin önünden mamanın eksik olmaması lazım. Yani yiyebildiği kadar vereceksin yavru köpeğe. Yani bunu vermezsen yavru gelişmez. Yani bu kadar basit. Gelişmez. İstediğin gibi olmaz. Ha, bu arada karbonhidrattan uzak durmak lazım ilk 6 ay. Neden uzak durmak lazım? İlk 6 ay boyunca hani böyle topaç gibi şişman yavrular olsun isterseniz karbonhidrat basarsanız bu yüzden kalçalarını bozabilirsiniz yavrunun.
Onu yapmamak için ne yapıyoruz? İlk 6 ay daha yoğun protein ağırlıklı besleme yapıyoruz. Proteinleri, vitaminlerini eksik etmiyoruz ama karbonhidrat da mümkün olduğu kadar az veriyoruz. 6 aydan sonra, yani iskelet çatısı oturmaya başladıktan sonra yavrularda kilo basın. Daha öncesinde kilo basmayın. Hani benim yavrum iri olsun, gürbüz olsun falan, o hayvanın ömrü 12-15 yıl. Öyle düşün, 12 ile 15 yıl. İlk bir yıl güzel görünsün diye 12-15 yılı riske atmanın bir anlamı yok. İlk 6 ay mümkün olduğu kadar iskelet yapısına çalışmak lazım. 6 aydan sonra üst yapıya çalışılır arkadaşlar. Yani bunun dışında köpeklerinizle ilgili, ya şimdi laf lafı açıyor. Geçenlerde uluslararası makaleleri okuyorum, şeyleri okuyorum. Köpek çiftliği sahiplerinin yorumlarını okuyorum. Mesela İspanya'nın en ciddi üreticisi bir açıklama yaptı. Dedi ki kardeşim dedi, ben bu saatten sonra dedi aşı yaptırmaya karşıyım. Neden? Aşı yapılan köpeklerim benim hastalanıyorlar, ölüyorlar. Aşı yapılmayan köpeklerim sağlam kalıyor. Bu doğru bir mantık mı? Düşünüyorum. De bence değil. Aşıların da yapılması gerekiyor ama aşılar yapılırken arkadaşlar bakın bunu çok söylememe rağmen birçok veteriner bilimsel tıbbi makaleleri takip etmedikleri için bunu karıştırıyorlar. Özellikle parvovirüste, yani kanlı ishalde ciddi bir mutasyon var Türkiye genelinde. Aşılar D vitamini ile beraber yapılmazlarsa şayet yanında D vitamini uygulaması yapılmazsa aşılar çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Her aşılamada veterineriniz biliyordur ya da bilmiyordur. Yani takip etmiyor olabilir. Yoğunluktan kaynaklı normal karşılamak lazım. Mutlaka aşıların yanında D vitamini yaptırmayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu çokça sorulan sorular. Bir de bir arkadaş musallat oldu bana. Açık söylüyorum. Köpeğimi uyutmuyor benim yani. Sabah 5'te mesaj atıyor, 7'de öğlen, gece, gece yarısı sürekli arıyor. Rottweiler'ı takıntı haline getirmiş. Abi şu orijinal midir, bu orijinal midir? Şununla şu çiftleşirse orijinal yavrular çıkar mı? Gibi. Beni bunaltmış durumda. Size Rottweiler'larla ilgili tekrardan bir video çekeceğim. Artık cevap vermiyorum. Cevap vermeyince de bana yazıyor. Abi ben senin YouTube'da takipçinim. Lütfen bana cevap ver. Yani şimdi bir de sizden ricam şu. Ben bir insanım arkadaşlar yani. Lütfen gece 10'dan sonra, gündüzde 9'dan önce bana WhatsApp'tan mesaj atmayın. Beni aramayın. Ben bütün sorulara cevap vermekle yükümlü bir adamım. Cevap da veriyorum. Ancak yani bakın benim ev 2 katlı. Genelde telefonumu alt katta şarjda bırakıp yukarıya çıkıyorum.
Gece 1'de telefon çalıyor, ısrarla çalıyor. 2 kere, 3 kere. 2'de çalıyor, 3'te çalıyor. Her defasında kalkıp aşağı inip bakmak zorunda kalıyorum. Ve böyle hani çok lüzumsuz şeylerle karşılaşıyorum. Yani abi ben işte şuradan köpek edindim. İşte bir köpek buldum, bir köpek aldım. Bunu ne yapacağım diye gecenin 3'ünde adam bana soru soruyor. Tabii ben de yoruluyorum. Yaşım da ileri yani arkadaşlar. Yani benim de düzenim var. Şimdi ben ister istemez köpek çiftliği sahibi olduğum için sabah 7'de uyanan bir adam. 7'de uyanıp işimin başına gitmem lazım. 7'de uyanıp sağlıklı çalışabilmem için gece 11'de 12'de de yatıp uyumam lazım. Yaşamımın düzenli olması lazım. Vallahi beni geç artık köpeğimi uyutmuyorlar yani. O kadar çok arayan var ki. Sizden ricam mümkünse akşam 10'la sabah 9 arasında beni aramayın arkadaşlar. Bana mesaj da yazmayın. Çünkü herkese cevap vermek istiyorum. Cevap veremediğim zaman da üzülüyorum. Cevap vermem gerekiyor. Telefonda sessiz almak istemiyorum. Yani acil bir durum olabilir. Hayati bir mevzu olabilir. Yani bana ulaşamadığı için fikir alamaya ya da bilgi alamayabilir. Köpeğini kaybedebilir. O yüzden arkadaşlar rica ediyorum akşam 10'la sabah 7 arasında çok ölümcül bir mevzu olmadıkça beni aramayın yani. Yani ben saygısızlık etmedim, istemediğim için her defasında inip aşağıya açıyorum telefonu ama zorlanıyorum. Mesela şeyde de öyle. Şimdi bizim Google'a girin, internet sitemize girin, Instagram'a bakın, YouTube kanalına bakın. Herkes bilir ki sabah 11 ile akşam 17 arasında 6 saatlik bir zaman diliminde bizim çiftlik hiç randevu almaksızın herkesin ziyaretine açıktır. Ve bu konuda da ciddi hizmet veriyoruz. Neden 11 ile 17 arasında açığız biz arkadaşlar? Çünkü sabah 8 ila 9 arasında bizde yemek dağıtılıyor. Köpekler heyecan yapmasınlar, tanımadıkları insanlarla karşılaşmasınlar diye 2 saat bekleme süresi tanınıyor. 11'e kadar. Mide dönmesi yaşamasınlar diye. 11'de çiftlik ziyareti açılıyor. Saat 5'te de tekrardan yemek saati başladığı için yabancı insanlar, köpekler de heyecan yaptıracak, tanımadıkları insanlar gördüklerinde hoplayıp zıplarlar, mideleri döner korkusuyla ne yapılıyor arkadaşlar? 15'te çiftlik ziyarete kapanıyor. Lütfen sizden rica ediyorum. Zaten habersiz geliyorsunuz. Habersiz açık bizim çiftlik, yani randevuya gerek de yok ama 11 ile 17 arasında. Akşam 19'da gelenler var. 20'de gelenler var. Yani gece burada bir canlı popülasyonu var. Bunlarla biz size şey yapamayız. Yani geliyor adam akşam 7'de ben diyor köpekleri görmek istiyorum. Ya kardeşim, personelin mesaisi bitmiş. İnsanlar gitmişler. Nöbetçiler var çiftlikte. Köpeklerin hepsi yemek yemiş. Mideleri dolu. Ben sana nasıl göstereyim köpekleri, değil mi?
Yani birazcık buradaki canlılara da saygı duymak, canlıların da yaşam programlarına uymak gerekiyor. Bakın tekrar söylüyorum, her gün 11 ile 17 arasında bizim çiftliğimiz ziyarete açık. İsteyen herkes hiç randevu almaksızın, bakın tekrar habersiz bir şekilde bu çiftliğe gelebilir. Ancak lütfen bu ziyaretler 11 ile 7 arasında olsun. Yani sabah 8'de gelmeyin, sabah 9'da gelmeyin ya da saat 17'den sonra, öğleden sonra 5'ten sonra gelmeyin arkadaşlar. Rica ediyorum. Bir de yani şu an biz inşaatla çok yoğun çalışıyoruz. Yani inşaat yaptığımız için bazı arkadaşlar var, onlar da özel ilgi bekliyorlar. Hani biz geldik diyorlar. Cem abi bizle ilgilensin. Biz de sohbet edelim. Tamam edelim. Ancak ben sizle bir saat sohbet ettiğim zaman inşaat işlerinden kalıyoruz. Yani inşaat işleri de zor işler arkadaşlar. Başında durmadığın zaman işte adamlar yapmıyorlar yani ya da kaytarıyorlar. Zamanla yarışıyoruz. 30 Eylül 2022 tarihine kadar bakın bir eğitim ve pansiyon çiftliği. Onun dışında ayrı başka bir üretim ve yavru çiftliği. Onun dışında ayrı bir damızlık çiftliği. 3 tane çiftlik yapacağım. 3 çiftlik. Yani Guardia Turca bu saatten sonra 3'e bölünüyor. Eğitim pansiyon ayrı bir çiftlik. Damızlıklar ayrı bir çiftlik. Doğumhane ve yavruluk ayrı bir çiftlik haline dönüşüyor. 3 tane ayrı çiftlik. Bunlardan her birisi, yani birisi 5000 metrekare, birisi 7000 metrekare, diğeri de 15.000 metrekare damızlıklar olmak üzere. Yani 27.000 metrekareyi ne yapıyoruz? Tekpareyken bölüyoruz 3 çiftliğe. 3 ayrı noktaya getiriyoruz. Bunlardan 2 tanesi yani eğitim, pansiyon, yavruluk ve doğumhane yan yana çiftlikler. Arada bir yol geçiyor. Onun dışında damızlıklarda 3 kilometre uzakta başka bir çiftlik yapıyoruz. Bunları niye anlatıyorum? Yani işimiz çok yoğun. Bir de yani bizim burayı boşaltmamız gerekiyor. Ben size söyledim. İnsanlar ahlaksızlaşmış. Bizim daha önceki çiftliği tuttuk. 10 yıllık kontrat yaptık. Satılamaz şerhi koyduk kanunen. Sözleşmeler yaptık. Tomarla para harcadık. Adamlar ne yaptılar? Rüşvetle, şuyla buyla satılamaz şerhlerini kaldırıp burayı sattılar. Yani yeni alan adamlar da Tabii ben biraz böyle hani vatanına, milletine düşkün, milliyetçi bir adamım. Şimdi tarım ve hayvancılık imarının olduğu bir yerde devletin bu bölgede tarım hayvancılık yapılacak, başka bir şey yapılmayacak dediği yerde kanuni boşluk bulup oralara villalara çevirmeye kalkan adamlar, bana sorarsanız benim dünyaya bakış açıma göre yani bu ülkeye, bu millete, bu halka zarar veren insanlar. Neden? Kardeşim, insanlar aç kaldığında villaları yemiyorlar yani. Sen hayvancılık ve tarım alanlarını villa arazilerine çevirirsen ne olur? Bu ülke zaten tarım ve hayvancılıkta yeterince sorun yaşıyor. Mevcut tarım ve hayvancılık arazilerinde villalara çevirirsen insanlar yarın ağaç kemirmeye başlarlar. Ya da sen eti, buğdayı, en temel tarım ürünlerini ithal etmek zorunda kalırsın. Dışarıya bağımlı hale gelirsin. Doğru mu? Doğru. Şimdi işte İzmir İnşaat Turizm AŞ diye bir firma bizim bu çiftliğin mülkünü ayak oyunlarıyla falan satın almışlar. Öteki de satmış. Ne olmuş ondan sonra? Buradaki bizim binaları, köpek padoklarını, yani Tarım Bakanlığı ruhsatlı tarım imarlı yeri bu arkadaşlar işte hani villalara çevirip burada 100 tane villa çıkartacaklar. Villaların her birini işte 40 bin 50 bin dolar ya da bilemediniz 100 bin dolara mal edip 1 milyon dolara satacaklar. Cukka yapacaklar, zengin olacaklar. Daha çok paralarına para katıracaklar. Hani Cem Karaca'nın bir parçası var ya, yiyin efendiler yiyin diye. Yani yiyecekler, memleketi sömürecekler. Burada yani tarım alanlarının villalara dönmesi, ekilir biçilir alanların beton yapılara dönüşmesi adamların umurunda bile değil. Adamlar zenginleşmeye bakıyorlar. Daha çok nasıl zengin olabiliriz? Bir de böyle küstah küstah buraya gelirler tepeden. Hani biz köpek işi yapıyoruz diye. Şey sanıyor adam. Yani parası var ama cahil. Hani para bende, kroyum ama para bende diyor. Yani sen ne kadar eğitimli olursan ol, siz ne kadar eğitimli olursanız olsun, burada kaç kişi çalışıyorsa çalışsın, 20 tane sigortalı adamı çalışsa, burada 300 tane köpek de olsa, 300 tane can da olsa adamların umurunda değil. Niye? Parası var, her şeyi satın alabileceğini sanıyor. Tabii biz bunlarla hukuki işlemleri başlattık gerçi de. Bu arada 30 Eylül 2022'ye kadar bizim buraları boşaltmamız lazım. Biraz dertleşiyorum sizle, yani bugün canım sıkkın. 30 Eylül 2022'ye kadar işte arkadaşlar 3 tane çiftlik yapacağız ayrı ayrı. 3 tane ayrı ruhsat alacağız.
Bunlardan bir tanesi eğitim pansiyon ruhsatı olacak. Ötekisi üretim, yani diğer ikisi de üretim ruhsatı olarak olacak. Damızlıkları bir noktaya çekiyoruz. Doğumhaneler ve yavrulu bir noktaya çekiyoruz. Eğitim ve pansiyonu ayırıyoruz. Aslında bu bizim için birazcık da iyi olacak. Niye? Pansiyona gelen, eğitime gelen köpek virüs getirirse, şunu getirirse, bunu getirirse diğerleri etkilenmemiş olacak. Doğumhane ve yavruluk ayrı steril bir başka bir çiftlik olacak. <clears throat> Sürekli kafa patlatıyoruz. Yani klinikle ilgili kafa patlatıyoruz. Mamalarla ilgili kafa patlatıyoruz. Durumumuz bu arkadaşlar yani. Guardia Turca'dan umarım sizi aydınlatabilmişimdir. Tekrar toparlayalım. Bakın o almış olduğunuz mamaların arkasında yazan kilogram değerleri var. Mesela 15 kilogram köpek için 150 gram diyor ya. Orada onların kastettiği arkadaşlar ırk standardındaki büyümüş haliyle kilogramı 15 kilo olan köpekler. Yani büyüdüğünde 70 kilo olacak, 80 kilo olacak bir ırkın yavrusu 15 kiloysa sen ona 150 gram verirsen o mama yetersiz kalıyor arkadaşım. Yani 60 ile 80 kilo arasındaki yavruyla 600 ile 800 gram arasında mama vermen lazım. Mümkünse bunu 3'e bölerek vermen lazım. Yine veremiyorsan 2'ye bölerek yani 12 saatte bir vermen gerekiyor. 12 saatte bir. Dediğim gibi tekrardan köpek balığı yüzgeci, keçi koyun ayağı, bunlar glikozamin takviyesi için çok önemli. Kefir, tatlı lor peyniri, ev yapımı yoğurt, bunlar da kalsiyum desteği için çok önemli arkadaşlar. Bunları atlamayın. Guardia Turca'dan sevgilerle hoşça kalın. Görüşmek üzere.